Merhaba arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Sorumuz kök içlerindeki bu ifadeleri ilk önce bir düzenlememiz gerekiyor. Kök otuz iki a'yı on altı çarpı iki gibi düşünürsek eğer bu dört diye dışarıya çıkar. Dışarıdaki dört ile çarpıldığında on altı yapar. İçeride iki a. Artı elliyi yirmi beş çarpı iki diye düşünürsek yirmi beş dışarıya attığımızda dışarısı yirmi beş kök içinde iki a kalır. on sekiz dokuz çarpı iki olarak düşünülürse dokuz dışarıya attığımızda üç kere yedi yirmi bir, içeride iki a kalmış olur. Bu da seksen kök ikiye eşit. Şimdi toplama işlemi yapabilmemiz için köklerin içleri aynı olması gerekiyordu. Önündeki ifadeleri toplayalım. on altı, yirmi beş daha kırk bir, eksi yirmi bir ne yaptı? yirmi yaptı. Kök içinde iki a eşittir seksen kök iki. Şimdi sol taraftaki kök iki a'yı ayrı ayrı yazabilirim. Kök iki ve kök a diye. O zaman sağlı sollu kökleri sadeleştirirsek eğer bu tarafta seksen kalır. Bu tarafta da yirmi kök a kalır. yirmi ile de sekseni sadeleştirirsem kök a dört yapar. A ifadesi de buradan on altı elde edilmiş olur. Evet, bu sorumuzda ise baktığımızda dışarıda her birinde birer tane kök var ve çarpım ve bölüm ifadeleri var. O zaman biz bunları tek kök içine alabiliriz. Bunun içindeki x kök y çarpı bunun içindeki y kök x bölü aşağıdaki kök içinde xy. Şimdi arkadaşlar buradaki kök y ve kök x'in çarpımı kök xy olduğu için şunları sadeleştirebilirim. O zaman şuradaki x çarpı y kalmış olur sonuç olarak. Bu da direkt bize sonucu getirmiş oldu arkadaşlar. A ve B iki rasyonel sayıdır. Arkadaşlar buradaki köklü ifadelerde biz ne yapacaktık? Paydalarını eşlenikleriyle çarpıp rasyonel yapacaktık. üç eksi kök beş ifadesini üç artı kök beş ile çarpacağız. Burayı da üç eksi kök beş ile çarpalım. Burayı da kök beş ile. Şimdi üç artı kök beş ve üç eksi kök beş ile çarptığımızda arkadaşlar paydaları da eşitlenmiş oluyor. Yukarıya üç artı kök beş, tek paydada yazayım ben bunu. üç eksi kök beş de buradan geldi. Paydası ise a kare eksi b kare direkt eşleniklerin çarpımı üçün karesinden dokuz, kök beşin karesinden beş, dokuz eksi beşten de dört yapar. Artı kök beşi dağıttığımızda kök beş bölü beş yapacaktır. Şimdi bu ifadeyi bir düzenleyelim. Kök beşleri şurada sadeleştirdiğimizde burada altı bölü dört elde edilmiş olur.
altı bölü dört ifadesini de sadeleştirdiğimizde üç bölü iki kalmış oluyor. Artı kök beş bölü beş. Şimdi bu ifadenin a artı b kök beşe eşit olacak. Bu şekle getirebilmek için ilk önce paydalarını eşitleyelim biz bunların. Paydalarını eşitlediğimizde on beş bölü on artı iki kök beş bölü on elde edilmiş olur. Şimdi bu ifade a artı b kök beşe eşitse eğer birinci ifadeyi birinciye, ikinci ifadeyi de ikinciye eşitlememiz gerekir. Yani a sayısı on beş bölü on, b sayısı da iki bölü on. Bunların çarpımını istiyor bizden. on beş bölü on ile iki bölü onu çarparsak arkadaşlar, şunları sadeleştirdiğimizde burada üç kalır. Sonuçta üç bölü on elde edilmiş olur. Arkadaşlar bu sıradaki soruda ise bu kökün içindeki ifade ile diğer köklü ifadeye baktığımızda bunlar birbirinin eşlenikleri. İki eşlenik ifadeyi gördüğümüzde bunları çarparsak daha güzel bir işlem yapmış oluruz. O yüzden biz bunun sonucuna a diyelim ve bu ifadeleri taraf tarafa çarpalım. Yani kök x artı üç artı kök x ve eksi kök x. Karşı tarafta dört çarpı a yapar. Eşlenik sayıların çarpımlarında arkadaşlar a kare eksi b kare olduğu için birincinin karesi kökten kurtulmuş olur ve x artı üç, ikincinin karesi de x getirmiş olur. A kare eksi b kare olduğu için aradaki eksi oradan geldi. dört a da karşısı. X'leri burada sadeleştirdiğimi düşünürsem üç eşittir dört a yapıyor. A da buradan üç bölü dört elde edilmiş oluyor. Zaten biz de bu ifadenin sonucunu a dediğimiz için ifadenin sonucunu üç bölü dört olarak bulmuş olduk arkadaşlar.